Arkadaşlar bugün Arıgillerle birlikte kendi botlarımızı inşa edip ileriye gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece, hoş bulduk. Hemen botlara başlayalım.
Wow!
Hemen.
Arkadaşlar botlara başlayalım. Şimdi Demir dedi ki, Ece dedi sandıkları aç, güzel şeyler çıkıyor dedi. Gördüğünüz gibi benim bin beş yüz param var. Şimdi eğer sandıkları açacaksam sıradan mı açmalıyım? Ender, nadir, epik, efsanevi.
En pahalısını, en pahalısını aç Ece, en pahalısını.
Efsanevi açıyorum. Satın al diyorum. Bakalım ne çıkacak. Hop. kırk yedi blok, otuz yedi blok, otuz altı blok, dört kapı, iki tane sandalye, iki tane bilmem ne, bir tane motor gibi bir şey.
Ha.
Oo, bir sürü bir şey çıktı.
Bilmem ne.
Ay bir tane daha mı alsam?
Ne işe yarıyor ya? Buraya koydum ama.
Şimdi bakayım.
Oh, şunu hemen koyalım.
Arkadaşlar şimdi daha ileride daha güzel şeyler yaparım. Şimdi daha güzel şeyler almaya ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum.
Şundan bir tane açayım.
Hemen şöyle.
Şundan bir tane açtım.
Herkes, herkes hemen inşa etsin şeylerini.
Tamamdır, hemen inşa ediyorum.
Ece bak, bende cüce var.
Bakayım.
Benimki kazanacak ha.
Aleyna'nın cücesine bakın.
Haberiniz olsun.
<laughs> Şimdi bu ne lan?
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Bunu da koyayım.
Gördüğünüz gibi çok iyi yapmam gerekiyor.
Cücem pencereden bakıyor gibi oldu.
Hani mesela aşırı iyi yapmam gerekiyor botumu. Arkadaşlar bence ilk öncelik nasıl olduğu şu anda önemli değil bence ilk olarak.
Evet.
Bence sonra da nasıl olduğu önemli.
Elinizdeki malzemelerle bir dakika içinde inşa edebildiğiniz en iyi şeyi inşa edin.
Şimdi mi?
Tamam mı? Evet, şu an hadi.
Şu anda mı? Tamam.
Şu anda.
Şöyle hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana tuğla çıkmıştı. Tuğlaları dizmem gerekiyor ki hayatta şey yapabileyim, kalabileyim. Hop.
Hmm.
Bir dakikam olduğu için birazcık sallama koyuyorum arkadaşlar. Hiç önemli değil, bakmayın.
Bir dakikanız var arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aleyna bitirmiş, bir dakikamız kalıyor.
Vallahi ya ben bitirdim neredeyse.
Şöyle şu tarafları da şöyle kapatıyorum. Önemli olan kapalı olması arkadaşlar.
Neyse şunu şuradan sileceğim. Heh. Elimdeki bütün malzemeleri diziyorum vallahi. Ne varsa artık.
Ben de böyle hmm, şu üstümü de kapatacağım bu arada. Tamam. Cücemi de koyayım şuraya.
Tamamdır.
Hop. Bir tane de motor. Hop.
Bu ne be? Bunu koyayım.
Bu ne bilmiyorum. Şuraya koyayım.
Ben de elimde ne varsa koyuyorum Ece.
Bu ne, bunu da bilmiyorum. Bunu da böyle. Bunu yanlış yere koydum. Bir dakika, bunu şöyle koyayım. Okey.
Hazır mıyız?
Bunu da böyle koyayım.
Hazır gibiyiz.
Bir dakika. Bunu da böyle koyayım.
Bakayım Ece. Ece herkesinkine bir bak. Gitmeden önce. Üf, Ece'ninkine bakın. Kraliyet şeyi gibi olmuş. Senin oturan yok İlke.
Arkadaşlar birazcık sallama oldu. Şimdi herkesinkine bakıyorum. Abi bu ne? Bir de sen böyle şeyleri nasıl alıyorsun?
Oo, çok iyi.
Hani ben kendim inşa ediyorum.
Şansına ne gelirse.
Sen nasıl yapıyorsun? Şansına ne gelirse mi?
Hı hı.
Okey,
Aynen.
Evet, bana da şey gelmişti.
abim böyle bir şey yapmış. Ege e, devam ediyor.
Güzel.
Oturağı falan yok ama az vaktiniz kaldı. İlkininki bu şekilde. Benimki aşırı kor- korunaklı bence. Bu Aleyna'nınki.
Demir oha ya.
Ece bana dön, bana dön, bir şey söyleyeceğim, bana dön. Arkadaşlar videodan sakın ayrılmayın. Biraz sonra Demir'in inşa etmiş olduğu mükemmel ötesi gemiyle gideceğiz.
Evet.
O yüzden videodan şimdi ayrılmayın yoksa ezilirsiniz. Heh.
Evet bence de. Şimdi arkadaşlar ben gemime binip ondan sonra şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar
Hazır mıyız? Herkes hazır mı?
Hazır gibiyiz, bir saniye.
hazırsak.
Bir saniye şunları da koyayım.
Ece üçten geriye say. Hadi bakalım Efe.
Şu üstüm birazcık daha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Oturun. Herkes otursun.
Hop. Arkadaşlar üçten geriye saydığımda hadi bakalım. Bir. Basın. İki. İkinci kişi de bassın.
Tamamdır.
Üç.
Allah Ece seninki de dökülmeye başladı.
Olamaz, benim bloklarım kırıldı bile.
Benim de cücem düştü Ece. Cüceme bak.
Alena'nın cüccesi.
Benim bayrağım uçuyor. Benim bayrağım uçuyor.
Önümden çekil Efe.
Hayır.
<laughs> Ece'ninki devrildi.
Ya. Ya sen kim oluyorsun ya?
<laughs> Aha Ece yamuk mamuk gidiyorsun.
İlke.
Abo o kim?
Arkadaşlar ben şu anda tam olarak neredeyim? Ben büyük ihtimal şurada bir
Ece şu an kafan ters döndü.
Bakın ne olmuş biliyor musunuz?
yerdeyim.
Ben bayrağımı balona taktığım için balonla beraber uçuyor.
Evet.
Çok güzel Efe. Seninki harika oldu görüyorum. Ece görüyor musun abininkini?
Abiminkine bakar mısınız arkadaşlar? Balonla birlikte bayrak uçuyor. Ben ters mers gidiyorum ama en dayanıklı benimki.
Ya, hala dayanıyorum. Evet. Bu arada şey nerede? Demir öldü mü?
Demir bizden çok ileride.
Demir gitti mi? Arabayla gitti Demir bildiğin.
Aa, şimdi yavaş yavaş gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada turlar geçtikçe daha fazla bilgimiz olacak ve daha güzel bir şekilde daha şeyli olacağız işte.
Evet.
Daha zengin botlar yapacağız.
Tamam.
Yani şu anda en aşağı düzeydeyiz yani.
Aa siz bittiniz.
Birinci bölüme geçtik.
Hayır.
Anne sen nasıl ilerliyorsun ya?
Ne bileyim sağ sol W A S D falan yapıyorum. Ama şey.
E ben öyle ilerleyemiyorum.
Aa benim şeyim ilerletiyor demek ki. Allah ne oldu lan?
Anne ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bin yüz param var. İlerledikçe daha fazla efsane bir şeyler açacağız.
Tamam.
Daha fazla şey yapacağız. Bu arada benim botum da kötü değil yani, ilerliyor. Yani kötü ama ilerliyor.
Evet evet evet. Benim ikinci turu geçtik.
Önümüzde taş var. Önümüzde taş var, bittik. Kesin kırılacak.
Orçun benden önde gittiği için arkadaşlar, Orçun ve İlke benden önce gittikleri için onlar kırıyor, ben arkadan gidiyorum.
Aha düzeldim.
Hayır hayır, çarpma ona, çarpma ona.
Hayır.
Ya çarptı ya.
Vallahi Ece siz
Şu anda şuranın
Öldüm.
temizliyorsunuz, ben de arkadan geldim.
içindeyim.
Güzel gittik.
Arkadaşlar şu anda şöyle bakıyorum gördüğünüz gibi.
Çark var önümde. Aha galiba öldüm
Oha.
Güvendeyim yani biraz.
ben.
<laughs>
Ben galiba öldüm.
<laughs> Orçun'un da olduğu yere bir sürü çark gelmiş.
Efe daha uçan balonun uçuyor. Aha. Ben sizin arkanızda, siz temizliyorsunuz. Ben de gayet güzel bir şekilde gidiyorum.
Evet evet ben de öyle yapıyorum şu an. İlkel abim temizliyor, ben gidiyorum.
Aha.
Yalnız ben benim botum kırılıyor gibi sizinkini atlarım ha.
<laughs> Atla atla.
Atla.
Hı.
Sandalye koyalım mı ekstra? Aa, şimdi koyamıyormuşuz.
Yok şu anda koyulmuyor.
Demir bir, bir önceki bölüm, bir sonraki bölümde o Ege bayağı arkada kalmış.
Bir şey diyeceğim, şu küp gibi olan kimin ya?
Ölmüş orada.
Benim. <laughs> Orçun atla atla.
<laughs> Efe arkada da ben varım bu arada.
Atlıyorum.
<laughs> Tamam tutun orada, tutun.
Dayandık ya. Mücevher bölümünü de geçtik. Dayandık.
Orçun!
Ah, tamam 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 iyi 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 iyi. Canım çok az.
Olamaz. <laughs>
Ya. Keşke botumda kalsaydım, hala hayatta.
Evet, botun hala hayatta. Keşke botunda kalsaydın.
Aa, bir de şey beyzbol sopasıyla sopa, top geliyor tepemize ya.
Bu arada arkadaşlar ben ilk bölümde ölürüz sanmıştım. Bu botlar yani dandik botlar ne kadar iyi çıktı.
Çok iyi dayandık dandik
Bir şey.
Orçun bir şey değil mi?
botlarla.
Benim bot halen e, şey mi?
Yaşıyor. Evet.
Evet, hala yaşıyor senin botun.
Ya niye atladım ya?
Birazcık bozulmaya başladı.
Keşke atlamasaydın.
Aa, botun şu anda ölüyor gibi. Ama hala hayatta bu arada.
Evet Efe.
Hala hayatta.
Bütün lazeri Efe'nin botuna geliyor. Fark ettin mi Ece?
Evet.
Aa, bana gelmeye başladı lazer.
Hala yaşıyor botu. Sandalye var, zemin var. Hala yaşıyor.
Hala Allah ben de ölmek üzereyim.
Hayla.
Allah'ım lütfen. Hala yaşıyorsun. Aha kafam saçım gitti Ece benim.
Ben yeni botumu kuruyorum.
Ne, ben gitmiş miyim? Benim her şeyim duruyor.
Ben
Allah.
Abi botun hala yaşıyor.
şimdi gide, gidebilir yapacağım.
<laughs>
Öldüm. Öldüm ben öldüm.
Bir şey diyeceğim.
Oo, bu kötü oldu.
Botumu kontrol etmek için şu motoru koyuyorum.
Öldüm.
Şimdi böyle olacak değil mi bu?
Aha. Bir sürü bir şeyler kazandım.
Anne bak.
Bunlar neymiş böyle?
Hayır arkadaşlar, ben ölüyorum. Ölmeye başladım.
Hani böyle oluyor değil mi? Motoru koyduğum için.
Ya arkadaşlar benim etrafımda, aa, abimin şu anda oturgaçı gitti, sandalyesi gitti ama hala yaşıyor botu.
Evet evet bu yön veriyor bu yön. Efe keşke inmeseydin, botun hala yaşıyormuş.
Abi şu anda ölüyor botu. Evet, botu şu anda yok oluyor.
Bakayım yüz on bir para. Ece, Efe yeni şeyler açın menü. Hemen sandık açalım.
Arkadaşlar ben yani çok az kaldı gördüğünüz gibi ölmeme galiba. Demir bile ölmüş, ben ölmedim. Bu dandik botla.
Güzel Ece harika. Senin gibi her yerimi dolduracağım ben de.
Öldüm. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi neredeyse oyunu bitirdim.
Rahmetli Ece'yi nasıl bilirdiniz? Bayağı bir ilerlemişsin güzel.
Harbi mi?
Şu settings diyor. Aha.
Ha, tamam çalışıyor botum.
Şimdi ben bot yapmakta iyiyim arkadaşlar.
Tamam çalışıyor.
Bot yapmakta üstüme şeyim. O yüzden şu anda gideceğim. Bir efsanevi daha açacağım. Paramı bitiriyorum gördüğünüz gibi. Hadi bakalım.
Aç bakalım.
Yine mi aynısı çıkıyor? Neredeyse aynısı çıktı. Kapat.
Oh, Legendary mi açıyorsun sen?
Evet.
Oo.
Şimdi epic açayım bir de.
Oh.
Kendimi korumam lazım. O yüzden
Ben de bir tane daha açacağım.
Epic'ten de güzel çıkıyor. Tüm paramı bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bu tur en önemli tur.
Ha, Efe'nin şeyinden çıktı bana da.
Bu tur en önemli tur. Hadi bakalım. Bu tur en önemli turlardan bir tanesi.
Baştan mı yapıyoruz? Bir daha mı yapıyoruz?
iki yüz elli. Evet, bir daha yapıyoruz. Hadi bakalım.
Tamam. Ben şöyle.
Arkadaşlar yüz on beş param kaldı. Tüm paramı harcadım diyebilirim size.
Şunu da
Böyle. Bu, bu
Bir şey değil mi?
şöyle.
zemini güzel yapın.
Gerçekten param bitti galiba arkadaşlar.
Zemini güzel yapın.
Şimdi sıra bana geldi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi harika bir şekilde yapacağım. Şimdi ilk öncelikle şundan alıyorum. Şöyle.
Demir, zemine taş koyarsam daha sağlam olur mu?
Ben öyle yapıyorum. Tuğla, tuğla değil de taş.
Olur olur bence. Taş yani bu. Bence olması lazım.
Çünkü Aleyna tahta mı daha şey yoksa taş mı sence?
Tahta.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım. Hemen şurada bir tane benim şöyle bir...
Hı.
Ne ya?
Bu zeminim.
Açma kapama butonuymuş.
Arkadaşlar birazcık
Hemen. O Ece çabuk çabuk doldur etrafını.
bir dakika Aleyna, bunu dikkatli yapmalısın. Yoksa sonra ölürsün.
Ben yine aynı mantıkla yapıyorum.
Bilirim.
Şöyle.
Senin gemin gerçekten çok dayandı bu arada Orçun.
Evet Efe ya, bence de.
O yüzden aynı mantık yapacağım. Bir daha da inmiyorum.
Sakın inme. Belki bu sefer çok iyi dayanacaksın. Efe bak. Bende ne var?
Bakayım.
What? <laughs>
Arkadaşlar benimki koltuğa benzedi. Bak Aleyna.
Harbi,
Bakayım.
harbi mi?
Aa evet. <laughs> Ece koltuk gibi yapmış.
Cidden koltuğa benzedi. Şimdi içine bir de taht koyuyorum. sekiz tane tahtım var.
Heh.
Hı.
Bunu nasıl çevireceğim ya yönünü?
yüz kırklık arkadaşlar tuğla alıyorum.
Heh, R'ye basıyormuşum.
Ben bu sefer gerçekten sona kadar dayanabileceğimi düşünüyorum yani.
Belli olmuyor Ece ya.
Bir bakarsın düşünürsün.
Acaba bu nasıl dayanacak?
Bir bakarsın ölürsün.
Benim botum uzaya çıkıyor.
Bakayım bir dakika, ne?
Harbi güzel. Güzel mantıklı yaptım bence.
Oha, cidden uzaya düş uçuyor arkadaşlar Orçun şeyi.
Hı.
Şöyle hop
Önümü korumam lazım.
Başlatın.
hop. Hayır ya, ne başlatması?
Hayır ya, benimki bitmedi.
Bu sefer ben özenle yapıyorum. Birazcık sürecek benimki.
Vallahi benim de şey.
Launch dedim ben.
Hayır be.
Tamam tamam. Zaten üç kişinin demesi gerekiyor en az. Ben de yapayım da iki olsun.
He.
Sonra tek kişi yapınca o da Ece olur büyük ihtimalle.
Hop.
He.
Şöyle.
Bu ne be?
Benimki bitmedi arkadaşlar.
Buralara koy.
Bir dakika.
Ece doldur doldurabildiğin kadar her şeyi.
Öyle yapıyorum şu anda. Hı. Şimdi buraya bir dakika.
Bunlar da kanat olur belki.
O zaman üstümü falan kapatmıştım. Şimdi şöyle üstümü de kapatacağım içine bindikten sonra.
Şöyle.
Tut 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 tut.
Şöyle. Arkadaşlar hepinizin botuna bakacağım. O yüzden o Demir'inkiymiş şu. Şu Demir'inki ise gerçekten şey. Demir'in botları çok güzel oluyor ama nedense bizim bu fakir botlarımız daha fazla dayanıyor bazen arkadaşlar. Hiç belli olmuyor o yüzden. Şöyle hemen motorumu da takıyorum.
Tamamdır.
Şöyle şuraya. Şimdi gereksiz düşündüğüm şeyleri takayım.
Bu neymiş? Bunu da şuraya koyayım.
Belki yardımcı olurlar.
on bir tane de şundan var.
Aha, bitmiş, o yüzden koyamıyorum. Aha, ışık da koyayım ben. Parlamak önemli. Biraz fazla parladı ama olsun.
Bakayım, benim hiçbir şeyim kalmadı. Her şeyimi koydum sanırım.
Ben de.
Ciddi misin Aleyna?
Evet.
Hadi başla tak.
Bir dakika ya.
Başla tak. Başla tak. Başla tak.
Kendinki bitmiş, benimkine şey yapıyor. O benimki... Ne oluyor?
Ne oldu?
Bir şeyler patlıyor.
Patladı mı ne?
Ece sen, senin koyduğun şeyleri patlattım.
Ya Orçun.
Durun, kimse kimse girip patlat. Aa, patlatma Efe. Efe çekil onu, patlatmayın ya. Bir saattir uğraşıyorum.
Ben patlatmadım anne.
Evet, demir bomba koyuyordu yanıma.
Şuralarımı kapatayım şöyle.
Tamam.
Arkadaşlar her tarafımı kapatıyorum. Bu tur dayanmam gerekiyor.
Ben hazırım.
Ben de neredeyse bitiyorum.
Hadi başlatalım arkadaşlar, başlatın.
Başlatalım mı?
Bir dakika.
Dur Ece de bitirsin. Çok merak ettim bu bölümde ne kadar ilerleyeceğiz.
Ben bu bölümde çok ilerleyeceğimi düşünüyorum. Ve sizce arkadaşlar şu anda bakın, şu anda yorumlara yazın. Sizce en ne kadar ilerleyebileceğiz? Ne kadar ilerleyebileceğim? Ya beni patlatmayın.
<laughs> Lan ateş etmeyin.
<chuckles>
Ece hadi hazırsan gidelim hadi.
Hazırım arkadaşlar.
Yeter.
Fırlatabilirsiniz şöyle.
Yes.
Tamam. İnşallah dayanırım.
Aha bir, birisininki yıkıldı.
Hadi bay bay.
O kiminkiydi ya?
Hadi bay bay, ben gidiyorum. <chuckles>
O ne?
Bay bay. Oo, Demir iki uçuyor uçuyor. Benimki de sağ sol yapıyor güzel bir şekilde.
Aleyna bakın arkadaşlar çok şey yapamadım gördüğünüz gibi. Bazı yerlerimi kapatamamışım.
Merhaba, ne yapıyorsun Ece? Ece sürsene aracını.
<laughs> Efe. <laughs> Oğlum ileri ileri gitsene.
Arkadaşlar bazı eşyaları, bazı şeyleri kapatamamışım.
Lan takla attım.
Ama olsun, böyle de olacağını düşünüyorum.
Aa, Efe.
Oo!
Aha.
<laughs>
Takla attım.
Efe. Efe. Ay benimkini de deviriyorsun Efe.
Orçun'a bak.
Ay benimkini devirdi ya.
<laughs> Anne atla!
Öldüm, beni tutun tutun. Atlayamıyorum, benim uçağım kendi. <laughs>
Anne! <laughs>
Hep Efe'nin yüzünden.
Abi ne yaptın ya?
Salak. Salak.
<laughs>
Vallahi ben yetişirim size ya. Bir tane şuradan şey yapayım da.
Arkadaşlar bir dakika şöyle bir bakayım.
Anne çok pardon.
Aa.
Tamam, dayanabilecek gibiyim.
Yanlışlıkla çarptım düzelmeye çalışırken.
Ben dayanırım ya.
Launch Efe.
Arkadaşlar her tarafını kapattım. Dayanamazsam artık. Hadi bakalım. Ne kadar gidebileceğiz? Ya keşke benimki de böyle A S D yapınca gidebilse. Benimki gitmiyor ama.
Evet ya. Şey koymadın mı? Bir tane var ya kırmızı arkada motor. Onu koyduysan gider.
Onu koydum evet.
O zaman gitmesi lazım.
Ben de bilmiyorum niye gitmediğini. Ya yapma.
Ne yapmayayım?
Şimdi öleceksin çünkü benimki çok daha sağlam.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor?
Yanıyor benim gemim yanıyor.
Ece füze koymuşsun, bastım uçmaya başladı.
Bir dakika ne olacak şimdi? Bir dakika ben koyduğum şeylerin tuşuna basarsam ne olur?
Aa.
Aa size bomba fırlatayım ki ölün.
Hayır.
Koyduğum füzelere bakayım, başka bir yere koymuş muyum? Ya Orçun sandıklarımla oynama.
Kaçıncı turdasınız?
Aa.
Tamam.
<laughs> Bir dakika bir dakika, Orçun'un motorunu kapatabilir miyim?
Motorumu kapatma.
<laughs> Aleyna bu arada kaçıncı turdayız biliyor musun? Ee, gitarlı bölümdeyiz.
Aferin be. Aferin be.
Aferin be bize be.
Evet ben de burada fasulye yiyorum. Hmm.
<laughs> e, fasulye ama kraker gibi. Hadi bakalım.
Hayda.
Arkadaşlar çok geldik ya.
Maşallah evet iyi dayandın Ece.
Ne kadar şey olacağız. Beyzboldayız. Ben var ya burada çekirdeğimi alırım arkadaşlar. Şöyle oturur kolama alır içerim ve izlerim yani. Daha ne kadar uzun sürebilir.
<laughs> Ece itiyorum. <laughs>
<laughs>
La Ece kaçma. Kaçma Ece, gel buraya.
Füzemi aktif etmek istiyorum.
Benden kaçamazsın.
Benim motorumu durdurmuş biriniz.
Aa!
Ben abimin motoru dönüyor gibi ama benimki niye dönmüyor?
<laughs> Ben durdurdum.
Çünkü suya yakın koyman lazım. Suya değmiyor motorun bak.
Ha. O yüzden benimki gitmiyor.
Aa. Evet.
Sen sadece suda sürükleniyorsun Ece.
Hey.
Ece'yi devirmem lazım.
Demir neredeyse bitirdi arkadaşlar bu arada.
Devirdim.
Ege de ölmüş bu.
Ege öldü yanıma geldi. Ege hoş geldin Ege.
Hani sizin olduğunuz yer sulu mu?
Neredeyse bitiriyordum ya diyor.
Hani sizin olduğunuz yer sulu mu?
Neredeyse bitiriyormuş Ege arkadaşlar.
Hayır sulu değil kuru.
Bir dakika ben kendim şurada göstereyim.
Kuru.
Arkadaşlar birazcık fazla parlıyoruz böyle yıldızlar gibi. Ama olsun. Ay bu ne bu ne?
<laughs>
Ece, seni bildiğin sekleyip duruyorum etrafa.
Beni devirmeye çalışıyorsun ama deviremiyorsun.
Nasıl bu kadar güçlü yapabilirsin anlamıyorum ki.
Arkadaşlar bakar mısınız? Gerçekten hala hani ge- şeyimin gemimin bir yeri kırılmadı ya. Hadi bakalım.
Benimki kırılıyor, benimki kırılıyor. Motor gitti. Çalışmıyor.
Abi benimki kırılıyor.
Ece beni yanına al.
Abi yanımda bir tane daha sandalye var, gel.
Ece beni al. Ece beni al.
Gel. Bir tane daha sandalye var. İçeride üç sandalye. Koş.
Ya beni bırakma. Hayır.
Koş. <laughs>
Ya oynamıyorum ya.
Ya bak içeride üç sandalye var. Bak bak bir, iki, üç.
Evet de her yeri kapatmışsın, içeri girilmiyor ki.
<laughs> Hayır şuradan girebilirdin.
Olamaz ya. Şöyle.
Bir tek ben kalmışım arkadaşlar.
Tamamdır.
Aleyna bir tek ben kalmışım. Arkadaşlar ya ben böyle giderken bitireyim. Çünkü bir tek ben kaldım zaten. Arkadaşlar ben gemimle sonuna kadar gidip bitirebildim. O zaman arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar like atıp bildirimleri açın. Çünkü bir sonraki bölümde kanalımda buradan gördüğünüz gibi arıgiller uçağına bineceğiz arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet, Demir'in Arıgiller uçağı.
Demir'in Arıgiller uçağı gördüğünüz gibi arı yazıyor. Arıgiller uçağına bakar mısınız?
Oo.
Bilet alıyoruz filan.
İçine de bakalım.
Müthiş yani. Hemen uçağımızın içine de girelim bakayım.
Harika yapmış.
Aa bak kapıyı açtı bize. Buralara böyle şey koyacağız.
Heh.
Sonra dayanabildiğimiz kadar dayanacağız arkadaşlar.
Sandalye değil mi?
O zaman ben şöyle bir çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim?
Tamam.
Hop.
Ege'nin Ege'ninkini de gösterelim.
Arkadaşlar çok güzeldi.
Ege'nin de arı şeyi var.
Evet, Ege'ninki de var bu arada arkadaşlar. Onu diyecektim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi Ege'ninki de böyle kuruluyor şu anda.
Geliyor geliyor geliyor. Oo.
Bakın
Simülasyon gibi.
Aa, Ege'ninki de arı şeklinde.
kuruluyor.
Baksana.
Aa arı şeklinde bak.
Tadı.
Aha arkadaşlar kuruluyor bakın.
Çok güzel Demir. Aman ne Demir'i Ege. Harika olmuş. Aha, içine girelim.
Gerçekten çok iyi. İçi de var gördüğünüz gibi içi de.
Arı botu.
İçine de buraya şeyleri koyacak arkadaşlar. Mükemmel gerçekten. Bir sonraki bölümde iki tur yapacağız. İki turun ikisinde de Ege'nin ve Demir'in botlarına bineceğiz arkadaşlar. Sizce kurtulabilecek miyiz? Onu da yorumlara yazın. O zaman sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bay bay.